Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar insanları gıcık edeceğiz. Evet, duydunuz. İnsanları sinir edeceğiz, gıcık edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir kurban seçeceğiz. O kurbanı sinirlendirmeye çalışacağız. Oyundan atana kadar, oyundan çıkana kadar onu sinirlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi kurbanımızı seçeceğiz. Hemen dünya... Aa bak orada biri var. Ay. Şu denizin altından doğru gidelim. Dünyada arkadaşlar şimdi insan arayacağız. Kurbanımızı seçeceğiz. Ve sonra arkadaşlar insanları gıcık edeceğiz. Ama ben niye çıkamıyorum? Ben kurbanımı seçiyorum. Kimse yok. Hadi bakalım bulabilecek miyiz? Bu olur mu? Aha. Kucağıma gel bakayım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bebek arabasını alacağım arkadaşlar. Birini bindireceğim. Ve o kişiyi de şey yapacağım yani. Sonra şu uçurumdan atacağım. Bakalım <laughs> ne tepki verecek. Ay düşme sakın. Kimse yok. Şaka gibi. Şu aşağı bakalım. Uf, arkadaşlar kimse yok ki. Hmm. Başka dünyaya gitsek. Ay. Arkadaşlar hemen ben bir şu arabama binip insan aramak istiyorum dünyada. Bakalım. Ee, şöyle bakıyorum ama kimse yok bu arada. Görüyorsunuz. Kimse... Aha. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel bakayım. Heh, arkadaşlar şöyle. Lütfen. Lütfen kucağıma gel. Seni sinir edeceğim. Arkadaşlar insan yok ki sinir edeceğiz. Şu kucağıma gelsin istedim. Ama gelmek istemiyorlar. Arkadaşlar bence başka dünyaya gidelim diyeceğim. Yine kimse yok. Bir dakika. Tamam. Ee, arkadaşlar ben... Ha, aha. Kurbanımı seçtim arkadaşlar. <laughs> Binebilir misin? Bin. Bin. Dur. Binmek istemez. Arkadaşlar çok sinirli olacak. Ne oluyor? Duyuyor musunuz? Arkadaşlar kimse yok ki.
Bu da dondu galiba, bilmiyorum. Neyse. Bakalım bari. Şöyle ileri doğru gideceğim. Bakalım kimse var mı? Arkadaşlar bir sürü ev var ama insanlar ortalıkta yok. Başka dünyaya gitmek istiyorum. Ya ben bu kişiyi istedim ama o istemedi. Bakıyorum şu anda. Buradan kurbanımı seçeceğim arkadaşlar. Bastım. Elim buna geldi. Hira. Bakalım kabul edecekler mi? Biraz bekleyeceğim. Hadi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne yapacağımı da size hemen söyleyeyim. Şimdi ben böyle şu kenara doğru gideceğim. Bakın. Böyle yürürken böyle yapacağım. Araba, ay, arabayı da bırakacağım. Tabii kendim düşmeyeceğim. Öyle bir şekilde bulacağım. Aa, arkadaşım olmuş arkadaşlar. Tamam, sen gelsene.
Eksklüziv olaraq Ali Naxçıvanlı təqdim edir.
Bilmek ister misin? Bilmek ister misin? Arkadaşım oldular mı? Bu olmadı. Ama bu oldu ve bilmek istemiyorum. Arkadaşlar o zaman şey yapayım ben. İnsan bulup geleyim. Aha bir dakika. Yok arkadaşlar neyse. Arkadaşlar ben şimdi insan bulup geleceğim. Sizi biraz bekleteceğim ama neyse hadi. Bekleyin beni.
Two thousand years later.
Sonra ben buldum. Şu anda görüyorsunuz. Bayağı bir uğraştım. Neyse şimdi birini buldum bakalım. Ne tepki verecek? Şimdi göreceğiz. Şöyle sevişen yaklaşmak istiyorum. Neyse. Şimdi şöyle. Bakın kalp atıyor zaten o da. Şimdi bakalım <laughs> arkadaşlar. Çok iyi olacak. Hazır mısınız? Arkadaşlık attı. Kabul edelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ay. Ya niye düşmüyor? Ay ben düştüm, o düşmedi. Ne oluyor ya? Arkadaşlar zor olduk. Olmadı. Zor olduk. Nerede o kız? Şurada. Şimdi şu kel. Niye basamıyorum? Heh. Arkadaşlar. Siz şu anda ne Hadi hadi lütfen ya, özür dilerim hadi. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Arkadaşlar kabul etmiyor. Of. Arkadaşlar işe yaramadı. Bir başka kurban daha yapayım mı? Bir başka kurban daha seçeyim. Ama arkadaşlar part ikide. Eğer bu videonun part ikisini gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Part ikide görüşmek üzere. Bye bye.